Merhaba arkadaşlar. AYT Biyoloji Deneme 4'ün soru çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuz: duyu reseptörleri, mekanoreseptörler, kemoreseptörler, elektromanyetik reseptörler, termoreseptörler ve ağrı reseptörleri olmak üzere sınıflandırılır. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi bir mekanoreseptör değildir ifadesi var. Mekanoreseptörler özellikle fiziksel etkilere karşı hassas olan reseptörlerdir. Kort organı kulakta bulunan bir reseptördür ve bir mekanoreseptördür. Dokunmada etkili olan ve deride bulunan bir reseptör Meissner cismi olarak geçiyor. Merkel diski yine diskleri dokunma ile ilgili reseptörlerdir ve yine deride yine görülebiliyor. Pacini basınç algılayan reseptör ve yine deride görülebiliyor. Tat tomurcuğu bu bir kemoreseptördür. Dilde bulunuyor. Bunun için bir mekanoreseptör değil, kemoreseptördür. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuz, dokuda bulunan hücreler doku sıvısıyla sarılmış durumdadır. Aşağıda verilen maddelerden hangileri doku sıvısında yer almaz? Trombosit. Trombosit özellikle damar içerisinde bulunur ve dışarı normalde çıkamaz. Ama kılcal damarlar kanadığı zaman ancak dışarı çıkabilir. Bu doku sıvısından yalnız trombositi görmüyoruz. Kan hücrelerinden alyuvarı göremeyiz. Trombosit yani kan bulcuklarını göremeyiz. Buna evet diyoruz ama diğer şıkları da bir ele alalım. Solunum gazları demiş. Burada kan damarından dışarı rahatlıkla ne yapabilir? Çıkabiliyor. Özellikle oksijenden bahsediyorum. Karbondioksit ne yapabiliyor? Bu da doku sıvısından kan damarına geçiş yapabiliyor. Bu olur. Sıkıntı yok. Akyuvarlar özellikle kan hücreleri içerisinde damar dışına çıkabilen, doku sıvısına çıkabilen yine hücrel hücrelerdir diyoruz. Bir kan hücresi. Monomer dediğimiz zaman bunlar glikoz gibi, aminoasit gibi monomerler rahatlıkla damar dışına çıkabilir. Hormonlar dediğimiz zaman da hormonlar normalde kanda taşınır ama hücreye ulaşabilmesi için mutlaka doku sıvısına geçmesi gerekir diyoruz. Bunu da dikkat edelim. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü sorumuz, aşağıda insanda bulunan bazı kemik çeşitleri verilmiştir. Yukarıda verilen kemik çeşitlerinde verilenlerden hangisi ortak yapı değildir? Uyluk kemiği uzun kemiğe örnektir diyoruz. El parmak kemikleri, bu kemikler kısa kemikler olarak geçer. Bunu dikkat edelim. Kafatası kemiği yassı kemik olarak karşımıza çıkıyor. Ve omurlar ise düzensiz kemik, şekilsiz kemikler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buna göre kemik çeşidi hangisi ortak yapı değildir demiş. Periost, bir kere periost demek kemik zarı demektir. Kemiğin enine büyümesine görev alan bir yapıdır. Bütün kemik çeşitinde periostu görebiliyoruz. Burası özellikle kılcal damarlar bulunuyor. Sinirler buradan aynı şekilde giriyor. Periosttan giriyor.
Kemiği besleyen bir zardır. Sıkı kemik dokusu. Sıkı kemik dokusu lamelli bir yapıdır ve bütün yine kemik çeşitlerinde özellikle periostun hemen altında görebiliyoruz. Uzun kemiklerin özellikle gövde kısmında da rahatlıkla görülebilir. Süngerimsi kemik demiş. Süngerimsi kemik bütün kemik çeşitlerinde aynı şekilde vardır. Bütün kemik çeşitlerinde buna göre kırmızı iliği de rahatlıkla ne yapabiliriz? Görebiliriz. Sarı ilik sadece uzun kemiklerde bulunuyor. Demek ki sarı ilik sadece uzun kemiklerde bulunan bir yapıdır diyoruz. Bu ortak değildir. Bize ortak değildir sormuş. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuz aşağıdaki görsel sinir sistemi yardımcı olan pankreasın konumu verilmiştir. Pankreasla ilgili verilenlerden hangileri doğru bir açıklama değildir? Pankreasımızı görüyoruz. Özellikle şuradaki Wirsung kanalı, şuradaki ise safra kesesinden gelen koledok kanalı birleşiyorlar. Bunlar ince bağırsağı, özellikle 12 parmak bağırsağına maddeler dökülüyor. Şimdi buna göre ürettiği sindirim enzimlerinin sindirim kanalında etkili olması ki bu vardır. Hangi problem yok. Özellikle sindirim enzimleri olarak düşündüğümüz zaman pankreastan salınan sindirim enzimleri dediğimiz zaman altın kek olarak aklımıza tutalım. Altın kekte neler vardı hatırlayalım. Burası amilaz, lipaz, tripsinojen, nükleazlar, kimotripsinojen ve karboksipeptidaz olarak karşımıza çıkıyor. Problem yok. Sindirim kanalı salgıladığı iyonlarla pH düzenlemesi yapabilmesi, özellikle pankreastan sekretin hormonunun etkisiyle bikarbonat iyonları salgılanıyor ve bu da ince bağırsağın pH'ini bazik hale getiriyor. Buna evet diyoruz. Salgıladığı hormonlarla bağırsaktan salgılanan enzimleri uyarması demiş. Bir kere burada dikkat edersek salgıladığı hormonlar insülin ve glukagondur. Şimdi insülin ve glukagonun görevi özellikle insülin kandaki şeker miktarını azaltırken glukagon kandaki şeker miktarını arttırır. Ama burası sindirimle ilgili değil. O zaman bağırsaktan salgılanan enzimleri uyarması demiş. Bu olmaz. Bağırsaktan yalnız hormon ve enzim salgılanabiliyor. Onda herhangi bir problem yok. Onun için bu kesinlikle olmaz diyoruz. Buna göre doğru cevabımız değildir dediği için yalnız 3 yani B şıkkıdır. Beşinci sorumuz, menstrual döngü esnasında hormonlarda görülen değişiklikler aşağıdaki şemada verilmiştir. Grafiklerle ilgili olarak yapılan yargılardan hangisi doğru değildir demiş. Kandaki FSH miktarı LH'den yüksekse yumurta oluşur. Özellikle oogenezle alakalı bir durum. Burada FSH'ımız LH'den yüksek. O zaman demek ki folikül evresindedir diyoruz. Hatta şurası ele aldığımızda menstruasyon dediğimiz kısım. Şurası folikül evresi, şurası korpus luteum evresi, şurası ovulasyona karşılık gelen kısım. Hatırlamış olalım. Buna evet diyoruz. Progesteron yüksek seviyesine korpus luteum evresinde ulaşır. Evet. Özellikle korpus luteum evresinde Yumurtalıktan yumurta hücresi atıldıktan sonra geri kalan boşluk korpus luteum dediğimiz bez oluşuyor. Bu bezden de progesteron hormonu salgılanıyor ve tepe noktaya ulaşıyor. Hangi evrede? Korpus luteum evresinde, evet diyoruz. Kandaki LH miktarı FSH'den yüksekse ovulasyon gerçekleşiyor. Buraya bakalım istersek. Şuradaki LH, şuradaki FSH. Bu da ovulasyon gerçekleşiyor. Tersi olsaydı oogenez olacaktı ki folikül evresi aklımıza gelir. Buna evet diyoruz. Östrojen dalgası LH dalgası önce olmuştur. Hemen bakalım. Östrojen dalgasını görebiliyoruz. Sonra da LH dalgasını görebiliyoruz. Yani şöyle bir çizgi çekecek olursa ilk önce östrojen dalgasını rahatlıkla görülebilir. Bu da tamam. FSH'ın salgılanması progesteronun kandaki artışına bağlıdır. Hayır, bununla ilgisi yok. Ama LH ile bağlantılı diyebilir miyiz? Özellikle LH'ın etkisiyle ovulasyon gerçekleştiği için korpus luteum daha sonra oluştuğundan kaynaklı olarak LH diyebiliriz. Ama FSH ile ilgisi yok diyoruz. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı sorumuz, aşağıdaki kilit taşı türü ile ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Kilit taşı türünün baskın tür gibi sayıca çok olması şart değildir. Evet diyoruz. Hangi problem yok. Bu türler ekosistem içinde diğerlerinden daha fazla etkilidir. Özellikle ekosistemlerde bunların azalması çok ciddi derecede problemler oluşuyor. Onun için zaten adı da kilit taşı türü olarak geçiyor. Ekosistem içerisinde bir ya da birkaç tane kilit taşı olabilir, tür olabilir. Bu türlerin yok olması veya sayıların azalması besin zincirinin bütün basamaklarını çok ciddi derece olumsuz olarak ne yapabilir? Etki edebilir diyoruz. Ototrof türler ekosistem içerisinde her zaman kilit taşı türüdür. Bir kere kural olarak ototrof türler kilit taşı türü değildir. Eğer böyle bir şey olsaydı bütün ototrof türler kilit taşı der geçerdik. Onun için bu olmaz diyoruz. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuz RNA çeşitleri ile ilgili verilen özelliklerden gelen bütün RNA çeşitleri için ortaktır. RNA çeşitlerini hatırlayalım. Messenger RNA diyoruz. Taşıyıcı RNA diyoruz. Bir de ribozomun yapısına katılan ribozoma RNA'dan bahsedelim. Nükleotit polimeri olması bütün RNA çeşitleri olarak düşündüğümüz zaman bunlar hepsi bir nükleotit polimeridir. Hepsi nükleotitlerden meydana gelmiş. Protein sentezine görev alması demiş. Messenger RNA özellikle DNA'dan aldığı bilgiyi ribozoma taşıyor. Taşıyıcı RNA amino asitleri yakalıyor, ribozoma getiriyor. Ribozoma RNA amino asitler arasında peptit bağ kurmasını sağlıyor. Bunu da evet diyoruz. Amino asitlere doğrudan bağ kurabilmesi, mesela messenger RNA amino asitlere doğrudan bağ kuramaz ama taşıyıcı RNA rahatlıkla doğrudan bağ kurabilir. Çünkü nereye getiriyor? Ribozoma getiriyor diyoruz amino asidi. Transkripsiyonla sentezlenmesi, buna hayır dedik. Transkripsiyonla sentezlenmesi, transkripsiyon dediğimiz zaman özellikle DNA'dan RNA'nın üretimidir ve hepsi için bu geçerlidir. Buna evet diyoruz. Buna göre doğru cevabımız 1, 2, 4 yani D şıkkıdır.
8. sorumuz, prokaryotun protein sentezi hangi olay gözlenmez demiş. RNA polimerazın protein sentezi kalıp görevi gören ilgili gen bölgesine bağlanması rahatlıkla protein sentezi bu gözlenebiliyor prokaryotlar için bu herhangi problem yok. DNA zinciri ilgili gen bölgesinin açılması, evet ilgili gen bölgesi rahatlıkla açılabiliyor ki bunu özellikle RNA polimeraz enzimi yapıyor. Transkripsiyon messenger RNA sentezlenmesi burada aynı şekilde prokaryotlarda gerçekleşebiliyor. Messenger RNA çekirdek zarındaki porlardan sitoplazmaya geçişi. Bu kelimeye dikkat edelim. Prokaryot demiş. Prokaryotta çekirdek yok. Çekirdek zarından bahsedemeyiz. O ökaryotlar için geçerlidir. Bu olmaz. Messenger RNA'nın ribozom küçük alt birime bağlanması. Evet, bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Doğru cevabımız buna göre D şıkkıdır. Çünkü gözlenmez demiş. 9. sorumuz, yoğurt bakterileri çizgili kas hücresinde gerçekleşen laktik asit fermentasyonunda verilen özellikler hangileri ortaktır demiş. Sitoplazmada gerçekleşmesi bütün fermentasyonlar sitoplazmada gerçekleşir. Etil alkol de buna dahildir. Ortam pH'in düşmesi özellikle laktik asit, asit kaynaklı, yani kaynağında laktik asit olarak ifade ediyoruz ki pH'i düşürür zaten. Kullanılan enzim çeşitleri ister kas ister yoğurt bakterisi olsun fark etmez. Laktik asit fermentasyonunda son ürün olarak laktik asit meydana geliyor ve ilk başı da zaten glikoliz yine ortaktır diyoruz kullanılan enzim çeşitleri. Elektron taşıma sistemi kullanılması, bir kere elektron taşıma sistemi fermentasyonda kullanılmaz. Ortak olamaz diyoruz. Onun için doğru cevabımız ortaktır dediği için E şıkkıdır. 10. sorumuz, aşağıda bir hayvan klonlama aşamaları gösterilmiştir. Bununla ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. A koyuna bakalım. Meme hücresi alınıyor G0 fazında. Yani şu anda bölünmüyor. Meme hücresinin çekirdeğiyle alınmış. B koyunu yumurta hücresi çekirdeği uzaklaştırılıyor. Ve bu şekilde küçük bir elektrik akımı verilerek buradaki çekirdek ile özellikle şuradaki sitoplazma birleştirilmiş oluyor. Meme hücresinden alınan çekirdek burada şu çekirdeği görebiliyoruz. Herhangi bir problem yok. Erken embriyo daha sonra C koyunu taşıyıcı koyun olarak görev alıyor. Erken embriyo C koyunun uterusuna yerleştiriyoruz ve klon kuzumuz meydana geliyor. Dolly dediğimiz klon kuzu meydana geldi. Şimdi bununla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Klon kuzu kalıtsal olarak C koyununa benzer. Şimdi klon kuzu C koyununa bir kere benzemez. Hangisine benzer? Çekirdeği kimden aldıysak ona benzer. Onun için A koyuna benzer diyoruz. Bu olmaz. Klon kuzu A koyunda aynı cinsiyete sahiptir. Evet, çünkü çekirdeği oradan aldık. Dolayısıyla cinsiyet de tabii ki aynı olacaktır diyoruz. Herhangi bir problem yok. Klon kuzu 2N kromozom sayısına sahiptir. Evet, çünkü meme hücresinin çekirdeği aldığımızdan dolayı orada da vücut hücrenin kromozom 2N'dir. Herhangi bir problem yok. Burada yanlıştır demiş. Doğru cevabımız o zaman A şıkkıdır diyoruz.
11. sorumuz aşağıdakilerden hangisi kemosentez enerji kaynağı olarak kullanılmaz? İnorganik maddeler kemosentezde özellikle oksitlenip enerji elde ediliyor. Şimdi bunları sormuş. Demiri kullanabiliyoruz. Demir bakterileri diyebiliriz. Buradaki NH3 ve nitriti rahat kullanabiliriz. Bunlar da azot bakterileri, nitrifikasyon bakterileri olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle NH3'ü nitrite çeviren bakteri var. Nitriti nitrata çeviren bakteriler var. Bunları kemosentez rahatlıkla kimyasal enerji kaynağı olarak bunları kullanabiliyoruz. Kemosentetik yine burada kükürt bakterisi, bunu da aynı şekilde rahatlıkla kullanabiliriz. Fakat glikoz değil. Glikoz kemosentez enerji kaynağı değil. Oksijenli oksijensiz solunum veya fermentasyonda enerji kaynağı olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir diyoruz ama kesinlikle diğerlerinde değil diyoruz. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır. 12. sorumuz, antibiyotiklere karşı direnç kazanan bakterilerle mücadele etmek çok zordur. Bununla ilgili olarak yapılan uygulamalar hangisi bu çeşit bakterilerle mücadeleyi kolaylaştırır demiş. Antibiyotik dozunun ayarlanması, evet, bu işlemi rahatlıkla kolaylaştırır. Bu mücadelede önemli bir etkendir. Antibiyotik kullanım süresinin ayarlanması çok önemli bir etkendir. Bize antibiyotik tavsiye edildiği zaman özellikle zamanda kullanmak lazım. Eğer zamanda kullanılmazsa bakteriler mutasyon geçirebiliyorlar. Kendi arasında konjugasyon yapıp bu şekilde dirençli genleri aktarabilirler. Bu da bizim için problem olur. Antibiyogram testi daha güçlü antibiyotin seçilmesi. Evet diyoruz. Şöyle ifade edebiliriz antibiyogram testini. Bir petri kabına enfeksiyona sebep olan bakteriler alınıyor, çoğaltılıyor. İçerisine bir damla ya da bir belli bir birim A antibiyotiği, B antibiyotiği ve C antibiyotiği aynı miktarda ekleniyor. Eğer deneyin sonucuna bakıyoruz ki A'nın etki alanında, yani burada hiç bakteri yok. A'ydı bu. Burada hiç bakteri yok. Bu B'ydi. C diyor, hiçbir alanda bir bakteri yok. Bakteriler şu alanlar toplandığını ifade edin. Burada en güçlü olan özellikle C antibiyotiği, yani bakteri bu C antibiyotiğine karşı dirençsiz olduğunu görebiliyoruz. Burada güçlü antibiyotik seçme durumu çıkıyor karşımıza. Bu da mücadele için özellikle mücadele kolaylaştıran bir durumdur diyoruz. Doğru cevabımız buna göre E şıkkıdır. 13. sorumuz aşağıdaki şemada kökün boyuna kesiti verilmiştir. Bununla ilgili verilen bölgeler hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Özellikle bir dediğimiz kaliptra kısmı yüksek olarak da geçiyor bu kısım. Uç kısımda yer alıyor ve şuradaki bölünme bölge 2 numara gösteren bölünme bölgesini ne yapıyor? Koruyor. Bu şekilde özelliği var. Ayrıca kaliptranın yer çekimini algılama özelliği de var. Onu da hatırlatmış olalım. Burası uzama bölgesi olarak geçiyor. 3. kısım. 4. kısımda olgunlaşma bölgesi olarak geçiyor. Ve olgunlaşma bölgesine dikkat edersek emici tüyleri rahatlıkla görebiliyoruz. O zaman su minerallerin en fazla emildiği kısım burası, hatırlatmak istedim. Buna göre olgunlaşma bölgesi 4, uzama bölgesi 3, hücre bölünme bölgesi 2 ve kaliptra 1 olarak adlandırdığımız için doğru cevabımız D şıkkıdır.